Evet Merveciğim, yeni yılda vergiler, harçlar ve cezalara yeniden değerleme oranına göre %43,93 oranında zam getirildi. Bu zamlar her yıl Kasım ayında belirlenmekte ve yürürlükte bulunan tüm cezalar, vergiler ve harçlar bu oranda artırılmaktadır. Yeni yılda belirlenen bu oran özellikle trafik cezalarında fahiş rakamların oluşmasına sebep oldu. Şöyle bir bakacak olursak cezalara: kırmızı ışıkta geçme, şerit ihlali, emniyet kemeri takmama, yanlış yere park etme, çevreye çöp atma gibi yaygın ihlallerin cezası 993 lira. Yine seyir esnasında araçta cep telefonuyla konuşmanın cezası ise 2168 lira oldu. Emniyet şeridi ihlali ise 9268 lira olarak belirlendi. Yine hız limitlerinde de 2000 liradan 9000 liraya kadar artan para cezaları öngörülüyor. Üst üste 5 kez %50'nin üzerinde hız limitini aşmışsanız dikkat edin. Bir sene boyunca ehliyetinize el konulabilir. Yine ilk alkol ihlalinde 9267 lira para cezası ve uyuşturucunun etkisiyle eğer araba kullanmışsanız bu durumda 47.842 lira para cezası ile 5 yıl boyunca ehliyetinize el konulma durumuyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Dolayısıyla yeni yılda trafik kurallarına ihlal etmiyoruz. Daha güvenli, daha kurallara uygun bir şekilde sürüş gerçekleştiriyoruz. Bu nedenle ben diyorum ki yeni yılda daha güvenli, daha huzur dolu, kurallara uyduğumuz, kazasız belasız bir yıl olsun hepimiz için.